Kanal D'de arka sokaklarla erken yılbaşı coşkusu. Yılbaşı kutlaması ha? Burada. Ben yazdım kadere üstü bir şanı. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Ama yoksa <laughs> başkın <bahşeyin gülüyor> eski <gülüyor> şanı. Sebebi koparılan çiçekler. İstanbul'un bir yere kaçtığı yok. Yakıp yıktığımda göreceğim yüzlerini. Sıra sana geldi Ramo bekle. Kibariye soyulmuş. Aradığımız kamyon. Hadi başlayalım. <laughs> Atlanan aşağı. Gel, gel gel gel, gel. Herkes siper olsun. de daha büyük bir şey planlıyorlar. Hadi başlıyoruz işaretimle. Elif kaçmış. Arka Sokaklar yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.